Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hop, alarm da çalıyor şu anda. Burası yaşadığım sokak. Şöyle göstereyim. Bahçemiz, arabam, evimiz. Ram, ram, ram. Şöyle biraz daha ön tarafa gidersek. Evimiz yaklaşık 5 odalı, garajlı, kilerli bir ev. Sokak böyle sakin bir sokak. <clears throat> Burası yeni yerleşim yeri. Önceden bir arsa tarlaymıştı. Bir adamın, şurada oturan bir adamın. Sonradan tabii imara açılınca adam da yolunu bulmuş. Bu evin sonu ev turu yapacağım. Evin maliyeti ne kadara mal oldu? Daha yeni ev. 3 yıl olacak. Bir senede bitti ortalama. Şöyle dağınık bir anda dedim bir vlog yapayım çünkü ortalama 2 hafta olmuştu vlog yapmam. 2 haftadır vlog yapamamıştım. Ev dağınık biraz, kusura bakmayın. Bu evi kendim temizliyorum. Kendim tek başıma temizliyorum. Burası yatak odası. Şöyle. Burası banyo. Duşumuz burada. Burası yanın odası. Gene öyle büyük. Pencere burada. Evet. Burası İnaya'nın odası. Büyük kızımın. 4,5 yaşında. Şöyle sokak daha güzel gözüküyor tabii buradan. Buranın yukarısında iki oda daha var. Orada şu anda kış şeyleri falan var. Oralar tam da düzenli değil. Göstermek istemedim.
Yani böyle bir evin maliyeti ortalama 400 ile 500 bin arası. Yeniliğine bağlı, konumuna bağlı. Bunda tabii güneş panelleri var, 16 tane. Hani burada elektrik saatini geri döndürüyor. Mutfağımız böyle. Burası kiler gibi. Dolaplar falan filan. Bunlar protein tozları. Spor yapıyordum. Şu anda kapalı. Burada biraz yedek almıştım. Bayağı bir yedek. <laughs> Burayı hop şöyle göstereyim kısacasına. Nasıl o güneş paneli? Mesela şu anda saat elektrik açık. Neredeyse dönmüyor bile. Çünkü güneş yok. Güneş olduğu zaman burada ışık hop bunu saati geri gönderiyor. Şu anda 3 tane buzdolabı çalışıyor. Televizyon çalışıyor. Bayağı şey etkin burası. Ve saat gördüğünüz gibi dönmüyor. Çünkü biraz ışık var, biraz güneş var. Devamlı güneş bir alan ülkede bu yani bayağı bir şey. Burada iki dolap çalışıyor. Biri derin dondurucu, bir tanesi normal dolap. Yani çalışıyor yani. Diğeri de öyle çalışıyor. Bir tane daha burada buzdolabımız var. O da çalışıyor. Işıklar yanıyor. Noel ışığı yanıyor. Okan'ı izliyorum. Neden Okan'ı izliyorum? Kısacası anlatacağım. Çoğu insan demiş ki arkadaşlar merhaba, coğrafya kaderdir. Adam 30 yaşına gelmiş hiç çalışmıyor. Çalışmamış, etmemiş. Ben yurt dışına çalışırsam zengin olacağım, edeceğim. Ya hiçbir yararlı şeyler izlemiyor. Arkadaş hani bu Okan Serbest var, Fit Travel var. Bunlar çok büyük örnek. Bak bu adam tek başına Amerika'ya az bir parayla gidiyor. Uber yapıyor. Çalışıyor, ediyor, evini alıyor, onunu alıyor, kendini geliştiriyor. Koyuyor üstüne koyuyor. O Fit Travel var çocuk. YouTube'dan para kazanmak için bunu demiyor arkadaş. Gerçi kendi işi de var, onu da var. Size orada yardımcı olmak istiyor. Bir videolarda açıklıyor, ediyor. Ama sen ne yapıyorsun? Kalkıyorsun YouTube'da en gereksiz adamları izliyorsun. Yok onun arabasını kaçırdım. Yok makara kikiri. Ya arkadaş onu izlersin, nasıl izlersin? Paran vardır. Zenginsindir. Ya, Durumun iyidir. Biraz kafa dağıtmak için izlersin ama sen orada çoğunuz işsiz. Anne baba çalışıyor gariban. Elinde 24 ay ya da 36 ay taksitle alınmış bir telefon var. Böyle halen oturuyorsun kendi yerinde sayıyorsun bir şeyleri çıkartmaya, hani bir şeyleri yükselmeye çalışmıyorsun. Ben para kazanırsın mesela bak en güzel şu anda korona zamanı para kazanma yeri bir turistik yere gittiğiniz zaman Bodrum gibi güzel bir para kazanma yeri. Neden? Orada size patron çoğu lojman veriyor, yemek veriyor, içme veriyor. Zaten eğlencenin içindesin. Orada içeceğin falan bedava. Eğer böyle sigara da kullanmasın, alkol de içmezsen bir 5 ay, 6 ay orada ciddi paralar kazanabilirsin. İşi de öğrenirsen ciddi paralar da kazanabilirsin orada. Hani kalkıp kendini gelebilirsin buralara. İnsanların çoğu açıklamış work and travel, çalışma olarak gelebilirsin buraya. Burada vize türünü değiştirebilirsin. Belçika'ya gelebilirsin. Ben buraya nasıl geldim? Ben buraya normalde 3 ay tatile diye geldim. Evli değildim. Hiçbir şekilde. Ondan sonra kalmaya karar verdik. Evlendim burada. Çocuğum oldu. İşte evimizi yaptık falan. Daha tabii şimdi eskisi gibi değil. Şu anda evliliğim hani şu anda ayrılma sürecindeyiz. Ondan dolayı tek başımayım. Hani bu insanları da gördüğünüzde bu Okan'ı görüyorsunuz, Okan Serbest'i, o Fit Travel'la. Bunların anası babası aşireti Amerika'da değil. O insanlar da tek başına bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Adamı gördüm geçenlerde ev almış. Odalarını kiraya vermiş. Vallahi takdir ettim. Fotoğraf çekimleri yapıyor, para kazanıyor. Taksi yapıyor, para kazanıyor. Öbür arkadaş da öyle Amazon'da dükkan açmış, bir şeyler satıyor. Hani ben nasıl ne yapıyorum? Ben buraya geldiğimde iki işte beraber çalıştım. Fabrikada forklift şoförüyüm. İlk başta forklift şoförlüğüm yoktu. Bir hafta diye tatile gitmiştim. Bir hafta diye çalışmaya gitmiştim. Sonra kaldık, makinede çalıştık. Ondan sonra ehliyeti aldım. Sonra restoranda çalışıyordum. Burada 2,5-3 yıl iki işte beraber çalıştım. Gerçekten ya buraya bir hafta turist olarak gelen adam benden daha çok gezmiştir. Gezmedim. Ev, çocukları işten al, işten eve, okula falan. Arkadaşlar hani kısacası demek istediğim biraz elinizi vicdanınıza atın. Çabalayın. Çabalayın ve çabalayın. Her şey kendi elinize. Ha, kalırsın orada.
Aile biraz çalışırsın, bırakırsın, şöyle yaparsın, bunu yaparsın. Ya adam Türkiye'de çalışmamış verimli, hiçbir şeyler yapmak, denemek istememiş. E ben diyor yurt dışına gidince çalışacağım, zengin olacağım. E diyor coğrafya kaderdir diyor. Orada diyor birim parasında diyor. Birim parasında burada bir Ferrari ikinci el, o Türkiye'de 1,5 milyon olan bir Ferrari burada 70-80 bin euro. Arkadaş burada hepimiz Ferrari'ye binmiyoruz. Hani burada araba hava atma değil. Ben bunu şimdi geldiğimde şu anda 2017'nin başında almıştım. O zaman 4 yaşındaydı. 8250'yi almıştım. 2010 model. Halen de onu kullanıyorum. Ha gücüm var, değiştirecek gücüm var. Yeni modelini de alabilirim. Gücüm var. Param yetmese de taksitle de alabilirim. Banka kredileri araçlara gerçekten çok ucuz. Çok pahalı, hani çok olarak bilmiyorum. Arkadaşım aldı geçenlerde bir araba. Hani çok pahalı bir şey, yani çok arabalarda size çok girmiyor yani. Hani diyeceğim biraz kendinizi vicdan hani çabalayın. Eğer gelmek istiyorsanız deneyin arkadaşlar. Bir vize başvurusunu yapın. Çalışma vizesi olarak ya da gezme amaçlı geliyorum. Burada gezme amaçlı geldiğinizde Work and Travel'da çocuk orada arkadaş anlatıyor Fit Travel. Vize türünüzü değiştirebiliyorsunuz, kalabiliyorsunuz, ediyorsunuz ya da bir yerde çalışın, bodrum falan filan. Belki orada birine aşık olursunuz. Sadece Avrupa'ya gelmek için değil. Gerçekten çoğu benim arkadaşımın %80'i aşık oldu. Kız ona aşık oldu. Arkadaş ona aşık oldu. Yurt dışına gitti. Ha 10 yıldır, 15 yıldır evli olanlar var. 5 yıl evli kalıp ayrılanlar da var. Benim gibi 3-4 yıl evli kalıp da ayrılan olmuyor bazen. Bazen bir yerde kültür farklılıkları oluyor. Bazen kafa uymuyor birbirinize. Bazı ya Türkiye'de de aynı şekilde. İlk evlendiğindeki gibi olmuyor, ayrılıyorsun. Bazı arkadaşlarım var, bayağıdır evliler, mutlular maşallah. Çocukları var, evleri var. Biz de o zaman işte evimizi inşaat yaptırmıştık. Yeni arsa alıp yaptırdık bu evi. Olmadı. 2 tane çocuğumuz var maşallah. İnaya ve Lia. Hani coğrafya kaderdir, bazen o gereksiz insanları dediğimiz gibi izliyorsunuz. Adam yok kuzenimin arabasını kaçırdım, yok şöyle yaptım, yok kıllarımı yaktırma. O gün ya burada otomatik oynatmada denk geldi. Denk geldi. Bir de milyonlar beğenmiş, milyonlar bunu follow yapıyor. Ya bunlar gereksiz adamları sen niye izliyorsun arkadaş? Burada adam anlatıyor. Yurt dışına nasıl geleceğim? Geleceksin. Neler yapman lazım? Şunu yapman lazım. Bunu yapman lazım. Bunları izleyin arkadaşlar. Biraz eğer gerçekten gelmek istiyorsanız Türkiye'de tamam alım gücü biraz zorlaştı, o etti. Gerçekten gelmek istiyorsanız biraz çabalayın yani arkadaşlar.
Bir dahaki sonra da ev turu yapabiliriz. Arabaları zaten gösterdim. Bir daha genel bir güzel bir şekilde gösterebilirim. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Market fiyatlarını gösterebiliriz. Yorumlara şu arkadaş yazmış market fiyatlarını abi gösterir misin? Oraya gideceğim, göstereceğim. Biraz utanıyorum da. <laughs> Bu benim yani biraz amatör vlog çekişim. Bir markete gidip de böyle göstermek biraz çekiniyorum. Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Her şey kendi elinizde. Yapabilirsin, bunu unutma.